Doktor Merve Armağan'ı davet ediyoruz. Buyursunlar.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. Sizleri burada görmek çok güzel. Kariyer gelişim seminerlerimizin ilham verenlerde ilk konuğu Merve Armağan bizlerle. Merve Armağan, hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederiz. Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Teşekkürler. Nasıl buldun Akçakoca'yı?
Harika yani ben gerçekten böyle beklemiyordum.
İlk kez geliyorsun.
Evet, ilk defa geliyorum. Dün gece geldik.
Hı hı.
Zaten çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ne demek?
Yani müthiş bir deniz, müthiş bir manzara, ortam, böyle orman falan.
Hı
Gerçekten zaten bir de pandemiden dolayı böyle eve tıkıldıktan sonra çok özlemişiz yani.
hı.
Ailece geldik zaten. Çok teşekkür ediyoruz tekrar davetiniz.
Ne demek, rica ederiz. Sizi burada görmek çok güzel. Sizler de hoş geldiniz. Gerçekten şu an burada birçok velimizi, hatta küçük öğrencilerimizi ve yetişkin öğrencilerimizi görüyorum. Merve Armağan kimdir? Öncelikle bir onu öğrenmek istiyoruz.
Evet. Ben akademik olarak kim olduğumu anlatayım. Psikoloğum ben. Psikolog doktorum. Doktoramı uygulamalı psikoloji ve önleme bilimi alanında yaptım. Massachusetts Üniversitesi'nde. Daha öncesinde de lisansım İstanbul Şehir Üniversitesi'nden 2016 yılında mezun oldum. Yine psikoloji bölümüydü. Lisans öğrencisiyken işte Hollanda'da Utrecht Üniversitesi'nde, Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde araştırma asistanı olarak çalıştım.
Hı hı.
Daha sonra da işte Harvard'da çalışırken orada tanıştığım bir hocayla daha uzun zamanlı çalışmak üzerine bir anlaşma yaptık ve ben mezun olduktan sonra böyle tam zamanlı araştırma görevlisi olarak tekrar Amerika'ya geri döndüm Harvard'a.
Harvard'da bir sene orada araştırma görevlisi. Hı hı.
Orada sosyal psikoloji laboratuvarında full time olarak böyle çalışma fırsatım oldu. O esnada da bütünleşik doktora programlarına başvurdum. Yüksek lisans yapmadan direkt olarak doktoraya başvurdum. Ondan
Normalde o okul bunu ilk kez seninle aslında kabul etti, değil mi?
Evet. Normalde yüksek lisans şartları vardı ama benim işte araştırma deneyimim, referans mektuplarımın kuvvetli olması yine o Harvard'daki hocalardan dolayı böyle bir şey yaptılar, inisiyatif aldılar ve bana yüksek lisansım için de burs vererek hem yüksek lisansımı hem doktoramı burslu bir şekilde sağlamış oldular.
Hı hı. Hı hı.
Bir de asistanlık yaptığım için işte ufak da bir maaşım da olmuş oldu.
Hı hı.
O şekilde işte doktoramı da hani, yüksek lisansımı sosyal psikoloji, doktoramı da uygulamalı sosyal psikoloji alanında Suriyeli mültecilerle ilgili çalışarak bitirmiş oldum. İşte stres, travma, kaygı gibi konular üzerinde çalışma fırsatım oldu.
Hı hı.
2 ay önce de doktoram bitti. Şimdi artık işte psikolog doktor unvanımla kendi eğitim ve danışmanlık firmamı kurdum.
Hı hı. Hı hı.
Orada işte öğrencilerle yine bir arada çalışarak böyle hani hem yurt dışı eğitim anlamında hem İngilizce anlamında böyle hani farklı konularda destek olmaya çalışıyorum ben de bu şekilde.
Harika. Doktor olduktan sonra ülkemize katkı sağlamak adına tekrar dönmüşlerden birisi Merve.
Evet.
Akademisyen olup burada güzel işler yapacak bizler için.
Evet. Şu an işte bir denklik sürecim var. Böyle hani yurt dışı diploması olduğu için YÖK'ten bir denklik almam gerekiyor.
Evet. Hı
Ondan sonra ben de üniversitelere işte başvurmayı düşünüyorum.
Hatta online şu an çalıştığı için ve yapabildiği için kendisini biraz bu tarafa kaydırmayı da düşünüyorum açıkçası. Kendim geldikten sonra ve burada bir şeyler yapmaya başladıktan sonra bu ortamı kurmak, gerçekten buradaki öğrencilerin, Merve'ye de anlattım uzun uzun. Bizim aslında çok uzun yıllara dayanan da dostluğumuz var. 10 yıldan fazladır birbirimizi tanıyoruz.
Evet, evet.
O yüzden de buraya gelmeden önce zaten bunun sohbetini yapıyorduk. Burada neler yapmaya çalıştığımızı anlatıyordum kendisine.
Hı hı.
Ve gerçekten küçüklerimize, onları yetiştirirken neler yapabiliriz? Onlara temelden bir şeyleri nasıl verebiliriz? Güzel akademik başarılara ulaşabilmeleri için, çünkü çok güzel hayalleri var çocuklarımızın. Özellikle gençlerimizin de, ben mesela baktığım zaman Merve, çocuklarda özellikle büyük yaş grubunda birazcık motivasyon eksikliği fark ediyorum.
Evet, evet,
Bunu seninle de konuştuk. Çünkü bir şeyleri yapmak istiyor gençlerimiz ama bunu nasıl yapacaklarını bulamıyorlar. Sorry for that guys. You don't. Sorry for, you can translate that. O yüzden de gerçekten bunu nasıl yapabiliriz? Bu noktada biraz eğildik. Gençlerimiz nasıl yurt dışına mesela çıkıp kendilerini geliştirebilirler? Çünkü Merve de uzman psikolog olup aslında şöyle başlayalım Merve. Merve bunu üniversitede, şehir üniversitesinde okurken daha birinci sınıfta Kaliforniya Üniversitesi ile başlıyorsun, doğru mudur?
evet, evet, evet,
Ve bunu daha üniversiteye başlar başlamaz bu hikayeyi bize bir anlatır mısın?
evet.
Yani çünkü daha çok küçük yaştan geleceğiz aslında ama önce gençlerimizle ilgili konuşursak, üniversiteye başladığınız andan itibaren neden önemli? Kendinizi geliştirmek, bu süreci değerlendirmek neden önemli arkadaşlar? Bunun üzerine biraz değinelim önce istersen.
Çok önemli bir konu çünkü bana da genelde sorulan bir soru işte daha ben birinci sınıftayım, daha ben ikinci sınıftayım, işte ne yapabilirim ki, CV'mde hiçbir şey yok, beni alırlar mı ki şeklinde. Ama işte hiçbir şey yapmadığın sürece CV'nde hiçbir şey olmamaya devam ediyor yani. Hani o yüzden bir yerden böyle hani ufaktan da olsa adımlar atarak başlamak gerekiyor. Böyle hani direkt en üstten başlamak şeklinde değil, bazı şeyler gerçekten basamak basamak ilerliyor.
Hı hı.
Yani hani birinci basamağı atlamadan beşinci basamağı atlamayı bazen umduğumuz için o beşinci basamak bize çok zor görünüyor. Ama aslında arada dört basamak daha var atlamamız gereken ama oraları biraz daha belki beğenmediğimiz için ya da böyle hani yorucu bulduğumuz için genelde atlamak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ya da mesela hemen kabul alacağız sanıyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani yurt dışına gider gitmez hemen bizi kabul edecekler.
Evet,
Okulu bitirdikten sonra hemen bir şeyler yapacağız sanıyoruz.
evet, evet.
Ama aslında olayın böyle bir boyutu yok değil mi? Onu bize anlatmak ister misin?
Evet, tabii ki evet. Yani işte dediğiniz gibi ben de birinci sınıftayken işte hem üniversitemde kulüp kurdum. Daha sonra bir kadın hareketi kurarak oradaki kendi Yine üniversiteli kadın arkadaşlarımla birlikte 2 haftada bir bir araya gelerek okumalar yaptık, bir karşılıklı sunumlar yaptık. Böylece hani topluluk önünde konuşabilme konusunda biraz daha çekingenliğimizi atmış olduk falan. İşte üniversitede böyle aktivitelerim çok oldu okul dışında. Bunun dışında mesela Üsküdar Üniversitesi'nde, Doğuş Üniversitesi'nde, farklı üniversitelerdeki hocalarla iletişime geçtim mail atıp. Hani ben direkt böyle hop hadi Amerika hemen Harvard'a gittim şeklinde bir durum yok yani hani öyle bir yanlış anlaşılma olabiliyor.
Hı hı.
Yani ben Doğuş Üniversitesi'ndeki bir hocanın anketlerini kendi üniversitemdeki öğrencilere doldurtup hani veri toplamak bir psikoloji araştırmasının en basit ve en angarya kısmıdır. Hoca için gidip veri toplayıp o verileri tekrar hocaya götürüp ve benim okulumla hiçbir alakası yok. Hocadan hiçbir şekilde bir geri dönüş almışlığım da yok. Yani referans mektubu falan da almadım ama veri toplama konusunda bir deneyimim olmuş oldu en azından.
Evet.
Ya da işte Üsküdar Üniversitesi'nde siyaset bilimi bölümünün altında işte PAMER diye bir araştırma merkezi vardı. Hiç alakam yok. Yani postkolonyal araştırmalar merkezi diye geçiyor. Ben postkolonyalizmin ne olduğunu bilmeden girdim oraya.
Hı hı.
Ama ilk yayınımda oradaki çalışmamda çıktı ve çok güzel arkadaşlıklar edindim.
Hı hı.
Yani şu an oradan bir arkadaşım İngiltere'de doktorasını bitirmek üzere, birisi Bosna'da falan hani. Böyle gerçekten güzel insanlarla bir arada bir şeyler yapmış olmak bile o motivasyonu verdiği için.
Yani bir şeylerin tozunu bile yutmak gerekiyor aslında yani temeli almak için.
Evet, evet.
Öyle diyebiliriz.
Evet yani hani yani işte Üsküdar Üniversitesi ya işte siyaset bilimi benimle ne alakası var demeden ben gerçekten her konudaki deneyimi edinmeye çalıştım üniversitede. İşte mesela Başbakanlıkta o zaman Başbakanlık vardı işte. Kamu diplomasisi koordinatörlüğü vardı. Baktım staj ilanı var, hemen online başvurdum. Orada da staj yaptım yani ya da işte okuluma yakın bir insan kaynakları firması vardı. Ya dedim acaba organizasyonel psikolojiyle ilgili özel sektörde bir şeyler yapar mıyım ileride deyip oraya da gittim, staj başvurusu yaptım. Baktım özel sektör asla bana <laughs> göre değil. Mesela onun üstüne çizdim falan. O yüzden böyle hani beğenmemezlik etmeden her şeyi deneyimleyip üniversite hayatı biraz böyle bir şeyleri deneyip neleri yapmak istemediğini anlaşılacağı bir zaman bence. Hani böyle şey insanlar çok romantik bir cevap bekliyor. İşte ben 3 yaşımdan beri bunu yapmak istediğimi biliyordum falan şeklinde zannediyor genelde hani ve biraz da zaten böyle hani başarı hikayesi falan anlatıldığında hep insanlar bunu böyle anlatıyor ama en azından benim sürecim öyle gelişmedi yani.
Aslında arkasında çok ciddi bir çalışma özveri var.
Evet, evet, evet,
Hatta şöyle diyorum, normalde sen Kaliforniya Üniversitesi'nde ilk yılda gittiğinde bile bildiğim kadarıyla 100'e yakın okula mail atıyorsun.
evet, evet.
Doğru mu?
Yani şöyle oluyor.
Hı hı.
Kaliforniya Üniversitesi'nde ders alırken ben orada lablara psikoloji bölümünde asistan alındığını fark ediyorum. Hani şeydeki Amerika'daki okullarda.
Hı hı.
Daha sonra geri dönüyorum. İkinci sınıfın başında ben de bu başvuru maillerini atmaya başlıyorum ve 100 tane hocaya, laba
İlk yılda lab değildi, Kaliforniya Üniversitesi'nde ders kaydırdın.
orada ders aldım. Evet, evet.
Derslerini aldın orada.
Evet, aynen.
Hı hı.
Oradan organizasyonel psikoloji ve topluluk önünde konuşma derslerini almıştım.
Hı hı.
Daha sonra geri döndüğümde bu sefer lablarda araştırmacı olarak nasıl çalışabilirim diye onların başvuru maillerini attım ve o şekilde 100'e yakın mail attım yani başvuru için.
Evet, bu SOP dediğimiz maillerden fazlasıyla arkadaşlar sizler de gönderebilirsiniz. Üniversiteye başladığınız andan itibaren.
Evet, evet.
Bu önemli bir adım gerçekten.
Evet.
Evet, Statement of Purpose diyoruz.
Evet, evet,
SOP diye geçiyor arkadaşlar. Statement of Purpose, niyet mektubu yazmak.
evet.
Ve 100'e yakın yazdım diyorsun. İlk başta da Harvard değildi galiba başladığın, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani şöyle zaten işte hani Avrupa'daki ve Amerika'daki okulların listesini açtım ve hani böyle oraların psikoloji bölümlerine bakıp oradaki hocaların tek tek mail adreslerini bulup falan. Ama sadece hocalara değil işte lab yöneticilerine, lablara, doktor öğrencilerine falan da attım yani.
Hı hı.
Çünkü hocaların mail adresi çok böyle bombardıman altında zaten. Arada kaynayabiliyorsunuz ama hani biraz daha öğrenciler, lab yöneticileri daha şey olabiliyor.
Evet.
Sakin mail adreslerine sahip olabiliyorlar. O yüzden onlara da atmıştım. Ama burada hani o şey, SOP'ları biraz daha kısaltarak mailde yani hani özellikle asistanlık başvurusunda daha kısa bir şekilde dikkat çekici bir mail atıp ondan sonra sonuna da işte CV'mi ekte bulabilirsiniz şeklinde CV'mi ekledim ve o şekilde başvurular yaptım.
Hı hı.
Asıl böyle gerçek niyet mektubunu o uzun halini doktora başvurumda yaptım. Çünkü orada artık böyle doktora boyunca nasıl bir araştırma yapmak istediğimi, hangi metotları kullanmayı düşündüğümü işte falan böyle hani literatüre de dayandırarak daha böyle detaylı bir şey yazmam gerekti.
Hı hı.
O biraz daha tabii şey oluyor, teknik boyutu oluyor olayın ama asistanlıkta biraz daha böyle hani kısa ve öz, böyle dikkat çekici bir mail atmak gerekiyor.
Ve yurt dışında doktora yapmak istediğinizde özellikle Amerika'da ciddi anlamda bir CV'niz olması gerek. Yani arkasını, öncesini doldurmamız gerekiyor birazcık.
Evet,
Ve bunu yaparken Merve hani birçok üniversitede çalışmalarını yapıyor ve normalde orada doktorayı zaten burslu yapabiliyorsunuz.
evet. Hı,
Yani tamamen burslu, %100 burslu. Üstelik üstüne de para alıyorsunuz bütün geçiminiz için.
evet.
Merve bütün Amerika hayatı boyunca hani hiç cebinden bir şey çıkmadan arkadaşlar her şeyi yapmış biri. Bunu özellikle gençlere söylüyorum çünkü hani böyle işte çok ciddi paralara ihtiyacımız var. Bunun için gidemiyoruz, biz yurt dışına açılamıyoruz falan diye bir durum söz konusu değil. Eğer gerçekten dolu doluysanız, onun dediği gibi mesela çok basit işleri bile yapmayı göze aldığınızda ciddi güzel sonuçlar ortaya çıkabiliyor, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle yani çünkü zaten orada görmek istedikleri şey yani gerçekten bir işi başından sonuna kadar temiz bir şekilde bitirebilecek misin?
Hı hı.
Sorumluluk alabilen bir insan mısın? İşte o yüzden diyorum mesela o kulüp aktiviteleri, okul dışı yaptığım aktiviteler orada senin ne kadar aslında şevkli bir insan olduğunu da göstermesi açısından önemli oluyor yani.
Hı hı.
Ve ben onların da benim kabulümde çok etkili olduğunu düşünüyorum o yüzden.
Evet, Harvard Lab'de bir sene çalıştıktan sonra Massachusetts Üniversitesi'nde hiç yüksek lisans bile yapmadan doktoraya kabul olan ilk <laughs> öğrencisin.
Evet, evet,
Ve daha sonra Doktor Merve Armağan olarak şu anda karşımızdasın.
evet.
Bunun dil kısmına gelelim artık, değil mi? Şimdi bir de İngilizceyi nasıl öğreneceğiz?
Bizim çünkü Türkiye'deki en büyük problemlerimizden bir tanesi bu dili halletmek ve oradaki GRE gibi, TOEFL gibi sınavlara biliyorsunuz hazırlanmamız gerekiyor. Çünkü üniversiteye eğer orada sen birinci sınıftan itibaren mecburen her lab'e gittiğinde TOEFL'ın ve belli noktada bunları almış olman gerekiyordu, değil mi?
Hı hı. Evet. Yani ben IELTS almıştım. Şehir Üniversitesi'nde o zaman IELTS hazırlığı geçebiliyorduk.
Hı hı.
O yüzden ben IELTS'e girmiştim.
Hı hı.
TOEFL'a doktora için girdim.
Tamam. Arkadaşlar kaç kişi TOEFL sınavını biliyor? TOEFL'ı biliyoruz değil mi sınav olarak TOEFL? IELTS ve TOEFL sınavları. Normalde TOEFL ve IELTS aynı sınav. TOEFL bunun Amerika ayağı, IELTS ise İngiliz aslında. Ama base olarak, temel olarak ikisi aynı sınavlar. TOEFL sınavı arkadaşlar ikisi de dört beceriden oluşur. Ve sizi dört beceride listening, reading, writing, speaking hepsinde test ederler. Yani listening'inizde hani biz okulda çok fazla üzerinde duruyoruz ve bazen hadi arkadaşlarımız işte reading yaptığımızda çok sıkılabiliyoruz. Listening'de arkadaşlar film izlediğinizde anlıyorsunuz ama onu kapattığımızda duyduklarınız çok önemli diyoruz. Çünkü yurt dışına çıktığınız anda dört beceride iyi olmanız o sınavlarda tasdiklenmesi gerek. Aslında küçük yaş grubunda da bu kadar dramatik oyunlarla bunu yapmaya çalışmamızın sebebi çocuklarımıza bunu temelden vermeye çalışmak. Temel bir yargıyla bunu çocuk aslında bizim kadar zorlanmasın diye, belki hani sen o kadar zorlanmamış olabilirsin.
Evet.
Bunun da temeli şuradan geliyor. Merve ile her sohbetimizde şunu fark ediyorum. Babası tarihçi ve yazar onun. Ve Merve divan edebiyatıyla <laughs> büyümüş. Daha 4 yaşında divan edebiyatı okurdum diyor. Hani bayağı böyle divan şiirleri okuturlardı. Ve onun dışında da gerçekten daha kaç yaşında İngilizce kitap okumaya başlamıştın seviye olarak?
Yani benim teyzemler Amerika'da yaşıyorlardı o zaman. Eniştem doktora yapıyordu.
Hı hı.
O yüzden bize böyle kendi çocuklarının kitaplarından falan getiriyorlardı bazen. Hani o şekilde böyle daha yeni okuma yazmaya başladığımda onların kitapları zaten resimli falan bizim elimize de geçmiş oluyordu ve o şekilde yani daha 7 yaşındayken diyebilirim yani.
Ve çok fazla altyazısız film izlediğini biliyorum.
O lise dönemim. Evet, yani lise döneminde artık ben biraz daha böyle hani İngilizce hoşuma gitmeye başladı ve hani zaten hep konuşurken de söylüyorum.
Hı hı.
Hani ben İngilizceyi hep hayatımın içinde biraz daha eğlenceli hale getirecek şekilde kattım. Hani böyle onu çalışılacak bir ders gibi değil de daha çok dizi izlerken duyduğum, şarkı dinlerken duyduğum ya da işte böyle eğlenceli kitaplar okurken okuduğum bir şeydi. Yani reading benim için sıkıcı paragraf okumak değildi o yüzden.
Hı hı.
O böyle eğlenceli kitapları okumak şeklindeydi. Ya da listening o egzersizleri yapmak değil de komik bulduğum dizileri izlemekti.
Hı hı.
O yüzden biraz daha böyle lise döneminde buna artık hani hem böyle speaking anlamında da konuşma anlamında da pratik yapabileceğim işte turistik yerlere gidip turistlerle konuşmak da dahil olmak üzere her fırsatı değerlendirerek biraz böyle lise hayatımda aslında İngilizceyi hayatımın içine almaya başladım.
Hatta bizim öğrencilerimiz gibi hani arkadaşlar bir şeyleri öğreniyorsunuz ama bir şekilde gelişmemiz gerekiyor. Ve o gelişmede de hani bir tık o speaking'de çok zorlanıyoruz. Konuşurken kendimizi nasıl bulacağız, acaba hani konuşabilecek miyim diye Merve de o tereddütü yaşayanlardan, doğru mu?
Evet, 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 evet.
Hatta aha ben konuşabiliyormuşum dediğin zamanı hatırlıyorum hani lise zamanında.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Gerçekten bir anda gelebilen bir şey bu.
Hı hı.
Çünkü artık o bilgi donanımına sahip olduğunuzda dille alakalı bir anda o artık zaten gelmeye başlıyor. Size söylemek istediğim aslında hani hep konuştuğumuz bir şey derslerde.
Evet. Evet, o kulak dolgunluğu gerçekten bir yerden sonra konuşmaya sirayet ediyor, ister istemez ediyor yani. Sürekli dinledikten, izledikten sonra bir şeyleri ister istemez konuşmanız da gelişiyor yani.
Ki farklı dillerde işte mesela normalde İngilizce'de Australian, Scottish, farklı farklı İskoç, Avustralya farklı biliyorsunuz aksanlar var. Sadece Amerikan ve British de değil yani İngiliz aksanı da değil. Onlara aşina olmak da TOEFL'da yüksek puan almak için çok önemli gerçekten. Onun dışında reading, okumayı küçük yaşta sevdirmemiz çok çok önemli.
Evet.
Kendi yaş gruplarımızda biz bunu şu anda çok deniyoruz.
Hı hı.
Mutlaka bizim reading club'larımız oluyor. Şimdi summer camp'ta, yaz kampında yine bir olacak ve onları bayağı biz dramalara çevirerek çocuklara, işte Gingerbread Man vardı mesela, onu okurken çocuklar aynı zamanda kurabiyelerini yediler falan. Filmini izlediler ama daha sonra onunla ilgili aynı zamanda da kitabı okuduk.
Evet.
Onun kelimelerinden yola çıkarak işte cümleler kurdular vesaire. Hani biraz doğaçlamaya da giriyor bu. Bir dönem bununla ilgili yaptığını biliyorum çünkü.
Çok güzel ya. Evet, evet, evet. Yani şey doğaçlama tiyatro ile ilgili de bir projede çalışmıştım Amerika'dayken. Gerçekten özgüveni çok geliştirdiğine dair falan.
Beğendin mi bizim teknikleri?
Yani ya harika gerçekten yani böyle şey burada olduğun için söylemiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Sabah biraz gezdik kursu hani oradaki şeyleri falan hani öğrenme fırsatım oldu kullandıkları teknikleri. Gerçekten yani dedim keşke bizim çocukluğumuzda da bunlar olsaydı da yani biz de bu kadar turist kovalamak zorunda kalmasaydım diye yani.
Biraz daha hızlı öğrenebilirdiniz. <laughs> Evet, gerçekten olabilirdi. Yani arkadaşlar bu dildeki en önemli şey özgüven ve cesaretle başlıyor gördüğünüz üzere.
Kesinlikle.
Yani bakın şu anda Merve mesela dikkat ederseniz her şeyi başta cesareti ve özgüveniyle kendine güvenerek yapmış. Ve daha sonrasında her şeyin peşinden koşmuşsun. Aslında o fırsatları yakalamak için, her krizi fırsata çevirmek için uğraşmışsın.
Evet,
Öyle görüyorum.
evet, evet.
Ve küçükken hani ben hatırlarım hep derdim hani sahaflarda büyüdüm ben.
Evet, evet, evet.
Hani belli noktada bir yoğrulma durumu olmak durumunda. Küçüklükten itibaren bunu yaşarsak artı biriz.
Tabii.
Ama bunu yapamadık diyelim. Yine de yapamayacağız, geç kaldık diye bir şey yok.
Evet.
Bir şekilde bunu sen de çünkü birçok arkadaşımız değil mi? Mesela bu interview'lar.
Evet.
Gittin mesela hemen bir mülakata alacaklar seni.
Tabii.
Oradaki konuşman akıcı olması önemli değil mi?
Tabii tabii. Kesinlikle önemli, aynen.
Ki onun için de hazırlık yaptın mı?
Yani şöyle, genelde hani bu akademik mülakatlarda sizi mülakata alacak kişinin ya akademik ilgi alanıyla ilgili ya da kendi yayınları olan bir hocaysa eğer onun makaleleriyle ilgili biraz hazırlık yapmakta fayda oluyor.
Hı hı.
Ben de hocaların hani makalelerini okuyup ya da hani böyle TED konuşması falan olan hocalar da olmuştu. Onların mesela o konuşmalarını izleyip o şekilde girdim mülakatlara ve hani böyle şey gibi değil sadece işte ben böyle böyleyim değil de siz de şunları yapıyormuşsunuz, böyle de güzel bir uyum sağlayabiliriz aslında diyerek onların çalışmalarından örnek verdiğinizde.
Hmm. Yani donanımlı olduğunu ve araştırıp geldiğini de bir şekilde göstermiş oluyorsun.
Evet, evet, evet. Evet. Ondan mesela çok etkileniyorlar yani. Hani siz şu makalenizde de şöyle demiştiniz, ben de onunla ilgili şöyle bir soru oluştu kafamda gibi bir şey dediğinizde hem ne kadar eleştirel düşünebildiğinizi hem onun çalışmalarına ne kadar ilgili olduğunuzu göstermiş oluyorsunuz. O yüzden öyle bir çalışma sürecim oluyordu mülakatlarda.
İşte burada arkadaşlar en önemli şeylerden biri de gerçekten araştırmak giriyor işin içine.
Evet, evet,
Bir şeyleri gerçekten araştırmadığınız sürece onlar size gelmeyecek.
evet,
Siz araştıracaksınız. Mesela küçüklerimiz, onlar çok meraklılar. Bir şeyleri yapmayı çok istiyorlar, şevkliler. Çok güzel hayalleri var. Yani bize gelen öğrencilerimizin inanılmaz muhteşem hayal güçleri var. Biz onları beslemeye çalışıyoruz. Her fırsatta onların o yaratıcılık, o creativity'yi ortaya çıkarmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
evet, evet, evet.
Çünkü o merak onları bir yerlere götürecek.
Kesinlikle, kesinlikle.
İlerisi için hayatlarını aslında o şekillendirecek.
Evet. Ama maalesef işte bizim eğitim sistemimiz biraz şey yapıyor, o merak duygusunu, o eleştirel düşünmeyi biraz törpülüyor hani. Hani böyle direkt ezberleyeyim yapayım şeklinde, hani birkaç seçenek verilir ve onlardan birini seçeriz şeklinde.
Köreltebiliyor. Hı hı.
Beni doktora da en çok zorlayan konulardan biri bu olmuştu. Yani hani hep ödevlerde falan şey yaparız. Üniversitede de dahil olmak üzere şu yazar şöyle dedi, bu hoca böyle dedi, işte bu makalede böyle geçiyordu şeklinde. Ben işte doktoraya başladım. Bütün ödevlerimi bu şekilde yazıyorum. İşte şu işte şeyin psikoloğun söylediği şu şekilde bir çalışma var falan diye. Hoca okuyor diyor ki tamam da sen ne söylüyorsun? Ben onun ne dediğini biliyorum zaten. Senin buna katkın ne dediğinde o benim gerçekten birinci sınıfta çok bocalamama sebep olmuştu. Çünkü ilk defa biri bana fikrimi sordu yani. O yüzden bu konuda böyle öğrencilerin de bu yanını geliştirecek şekilde çalışmalar yapmak çok önemli diye düşünüyorum yani.
Peki Merve, motivasyonu nasıl sağladın? Hiç pes ettin mi? Böyle pes etme noktasına geldin mi?
Evet, tabii ki yani hani bilmiyorum hani böyle aramızda akademik düşünen ya da akademik Çalışmaları olan oldu mu ama öyle mi?
Aslında akademisyenlerimiz de var aramızda.
Öyle mi?
Tabii ki hani doktorumuz var.
Tamam. Evet.
Hatta aramızda bir tane de şu an New York'ta AKAL mezunu ve şu anda New York'ta olan Manhattan College'da okumuş bir inşaat mühendisimiz de var Mesut Bey.
Hı hı.
Siz de hoş geldiniz bu arada. Numan Hocam, sizler de hoş geldiniz. Ve yani siz de aynı yolculuklardan geçtiniz diye tahmin ediyorum.
Evet, hemen hemen benzer ama aynı yolculuklardan geçtim ben de.
Hı hı.
Yüksek lisans, dil okulu.
Evet, evet.
TOEFL'a hazırlanma süreci.
TOEFL hazırlanmasını ben yurt dışında yaptım ama aynı süreci ben de yaşadım.
Hı hı.
GRE olsun. Onların hepsini orada New York'ta yaşadım ben hepsini.
Hı hı.
Yani
Siz Sakarya Üniversitesi'nde başladınız dil öğrenmeye, doğru mu?
ben Sakarya Üniversitesi'nde okudum. Dil öğrenmeye aslında kendim başladım. Yani Anadolu Lisesi'nde de almıştık biraz eğitim ama daha çok ben otogarda staj yaparken yabancı insanların gelmesi beni çok etkilemişti.
Hı hı.
Ve ben çok konuşamıyordum. Dedim ben bir makine mühendisi olarak İngilizce halletmem gerekiyor düşüncesi oluştu bende.
Hı hı.
Sonra okulu bitirince hemen New York'a bir fırsat buldum. Dil okuluna geçtim. Orada aynı zamanda dedim yüksek lisansımı da ben tamamlayayım.
Hı
O sırada üniversite araştırmasına girdikten sonra böyle benim de bir akademik kariyerim oluştu.
hı. Muhteşem.
Ama ben daha sonra özel sektörde biraz çalışmayı tercih ettim akademikten daha çok.
Hı hı. Hı hı.
Şu an özel sektörde çalıştım 4 sene. Sonra dedim biraz da kendi işimize yoğunlaşalım.
Ki New York'tasınız hala. Orada kendi işinizi kurdunuz.
Evet, kendi işimizi kurduk. 2 senedir çalışıyorum.
Hı hı.
Ama akademik yanım yine var. Yüksek doktoramı tamamlamak istiyorum oradayken.
Hı.
Hı hı.
Fırsat olursa şu an biraz daha özel sektörde ilerliyorum. Ama aynı süreci akademik olarak ben de yaşadım.
Harika.
Dil okulu olsun, çalışma olsun. Ben bursu daha sonra aldım yüksek üniversiteyi kazandıktan sonra. Ben o yüzden hem çalıştım hem de yüksek lisansta asistanlık yapınca biraz daha yoğun bir süreç yaşadım.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama daha sonra
Yani burada gençlerimize en çok söyleyeceğimiz şey bu biraz dikenli bir yol arkadaşlar.
tabii
Ama sonu çok güzel. Yani gerçekten sonra o eğitimleri almanız küçük yaş grubum için de aynı şey. Evet, biraz zorlanacağız. Bir şeyleri yaparken hiç kolay değil.
kesin.
Bakın iki hikaye dinledik, şu anda duyuyoruz. Ve ikisi de ne kadar çalışmış, direnmiş insanlar yani bir şeyleri yapmak için merak etmiş, araştırmış. Bunun için bayağı mücadele etmişsiniz gerçekten. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Yani.
Peki yani şunu biliyorum. Sen bunları yaparken hiçbir zaman etiket için de yapmadın. Yani hani Harvard olsun diye değildi aslında bu yola çıkarken, değil mi? Hani Harvard'da olayım, işte atıyorum Boston'da yaşayayım falan diye değildi bu sürece girmen.
Evet. Evet.
Sen bir şeyleri denedin ve bu sana aslında akışında geldi. Doğru mu?
Evet, evet. Yani dediğim gibi zaten 100 tane farklı yere başvurmuştum. Hani Harvard onlardan bir tanesiydi sadece. Hani farklı ülkelerde de başvurular yaptım. Sadece Amerika'da değil.
Hı hı.
Ama dediğiniz gibi yani hani bu şekilde gelişti olaylar.
Hı hı.
Bir de bu doğaçlama tekniğinden bahsettik biraz önce. Genel olarak dramatik aslında play diyoruz biz de.
Evet.
Aslında köken olarak aynı. Ve çocuklara bir şeyleri verirken özellikle biz şimdi yetişkin grubumuzda da bunu kullanmaya çalışıyoruz. Çok sıkıcı <laughs> olmasın diye dersler devamlı işte bir talk show, birisi sunuyor, diğeri cevap veriyor falan, böyle interaktif bir ortamda hep o konuşmayı doğal tiyatro ortamında, hatta bir ara bayağı bir kız isteme falan filan bile yapıyorlardı sınıfta, <laughs> öyle hatırlıyorum. Ve drama tekniği, bu doğaçlama tiyatrosunun aslında özgüvene çok büyük bir etkisi var arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musunuz İrem Hoca mesela giderken size bir ödev vermişti ve hani geçin karşısına kameranın ve bir şeyler anlatın. Yani o doğaçlamayı yapalım. Yetişkin grubu için bahsediyorum. Küçüklerde bu geçiş çok daha rahat. Onlara böyle şeylere gerek kalmıyor. Çünkü dramayı okulda verdiğimiz için onlar çok daha keyifle alıyorlar bunu aslında.
Evet, evet.
Yani yetişkinde bir tık biraz daha zorlayıcı olabiliyor belki bunu yapmak.
Evet. Evet. Biz bu doğaçlama olayını yetişkinlerle çalıştık.
Ama
Yani yetişkinler için bu doğaçlama tiyatro kursuna gidip orada işte kurs başlamadan önce, ortasında ve bittikten sonra onlarla mülakatlar yapıp çeşitli ölçümler yaptık ve hani nasıl bir etkisi oldu diye gerçekten çok böyle hani kendileri de zaten bunu çok ciddi bir şekilde ifade ediyorlar. Ciddi anlamda faydasını gördüklerini ve iş hayatlarına bunun çok olumlu şekilde yansıdığını hep ifade ettiler yani. Bu doğaçlama tiyatro deneyiminin.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
İnşallah bizim için de güzel bir buradaki en azından küçüklerimin, gençlerimin ve velilerimin bunu hani uygulayacağını, o ateşi yakabileceğimizi, o sparkle, o kıvılcımı başlatacağımızı düşünüyorum.
İnşallah. Evet, evet. İnşallah.
Yani gerçekten birkaç çocuğumuz bu konuda evet bunları yapabilirim dese ve kendinde o şevki görse bizim için o bile gerçi çok büyük bir mutluluk kaynağı olacak.
Evet, evet. Kesinlikle öyle.
Enerjimizi doğru yere aktarmak değil mi?
Evet, evet.
Yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi ve teşvik etmek kendimizi.
Kesinlikle. Evet.
Evet, neler söylemek istersin gençlerimize?
Yani böyle çok genel kapsamlı <laughs> oldu bu şekilde ama hani evet.
Yani bu o yolculuğa başlamak isteyen gençlerimize diyelim aslında daha çok.
Hı hı. Evet, evet. Yani kesinlikle zaten İngilizce yani olmazsa olmaz bir şey ve bunu ne kadar burada geliştirirseniz orada o kadar rahat edeceksiniz. Çünkü benim çok arkadaşım oldu böyle hani orada hani gerekli böyle sınav puanlarını falan aldılar ama yine de zorlandılar.
Hı hı.
O yüzden hani burada ne kadar geliştirip giderlerse o kadar çok faydasını görürler. Bir de hani sadece gitmekle ya da sadece okulla ya da orada rahat etmekle ilgili bir şey değil. Hemen hemen hepimizin alanları zaten literatürü İngilizceden akan alanlar. Yani hani bütün Çoğu böyle bilimsel gelişme Amerika, İngiltere, Hollanda gibi ülkelerde olduğu için literatür genelde bütün yayınlanan hani bilimsel makaleler İngilizce oluyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki de böyle iyi üniversitelerdeki hocalar İngilizce yayın yapıyor genel olarak.
Hı hı.
O yüzden yani alanınızdaki gelişmeleri takip edebilmek adına kesinlikle evet.
Yani yurt dışına gitmeseniz bile alanınızdaki gelişmeler için dili öğrenmemiz çok önemli.
Yani benim mesela işte alanım psikoloji olduğu için genelde öğrenciler şunu soruyor.
Evet.
İşte ben klinik psikolog olacağım zaten, danışan göreceğim. Danışanlarım da Türk olacak. İngilizce eğitim görmek benim ne işime yarayacak diye. Ama yani klinik psikolojideki yeni işte ekolleri takip edebilmek, yeni gelişmeleri takip edebilmek için İngilizce makaleleri, İngilizce programları ve eğitimleri takip edebilmek gerekiyor. Yani çünkü mesela benim hani Türkçe eğitim veren bölümlerden mezun olan arkadaşlarım hani 30-40 yıl önce tercüme edilmiş metinlerden ders gördüklerini falan söylüyorlardı.
Evet. Hı.
Ama öyle bir şey ki yani hani bir yıl önceki tabii ki yani ben mesela özellikle Suriye meselesini çalıştığım için mesela 2014-2015'teki makaleleri kullanamıyordum tezimde.
Günceli takip edebilmemiz gerek, evet.
Yani çünkü 2015'teki Suriye durumuyla şimdiki aynı değil. Aslında 5-6 yıl öncesi ama çok değişiyor yani. O yüzden mümkün olduğunca evet, evet, evet.
Yani gelişimi ve değişimi de takip etmek buradaki en önemli kriterlerden bir tanesi diyorsun.
Kesinlikle çok önemli oluyor, evet.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Biraz yani size de geçmiştir diye inanıyorum. Belli noktada aydınlandığınızı <laughs> hissetmek istiyorum açıkçası belli, özellikle gençlerim adına. Peki.